Günaydın ustalar. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Umarım harika bir gün geçiriyorsunuzdur. Bitcoin ve Ethereum grafiklerine bakacağız. Dün tarife haberiyle Bitcoin düştü, sonra toparlandı. Şimdi biraz zayıf ama tutuyor. Bitcoin ve Ethereum grafiklerini inceleyeceğiz. Size teknik analiz göstereceğim. Abone olun, beğenin ve bildirimleri açın. Analiz istediğiniz coin veya sorularınız varsa yorumlarda belirtin. Şimdi Bitcoin'in teknik analizine geçelim. Du, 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 B, D, D, B. Teknik analize geçiyoruz. Bitcoin biraz geri çekiliyor. Hesabım sekiz yüz altmış yedi, haftada sekiz yüz beşten dokuz yüz on beşe çıktık. Yani hareketin yaklaşık yüzde ellisi geri çekildi. Hala bu hafta altmış iki bin dolar civarında. Bu ay iki yüz bin arttı. Zirve dokuz yüz on beşti. Şu an biraz geri çekilme var. Bitcoin bir miktar geri çekiliyor. dokuz Nisan'da yetmiş dört binden alıyorduk. Zirve yüz on iki bine çıktı. Trump tarifeleri açıklayınca yüz on ikiden yüz altıya düştü. Zona sıçradı. Şimdi yine geri çekiliyor. Fonlama ücretleri pozitife döndü. Bitcoin yüz elli bir bin, Ethereum altmış altı bin kar getirdi. Şimdi teknik analize geçelim. Piyasa şu an düz, pek hareket yok. Dünya yüzde üç, Uni yüzde iki, Ton yüzde bir nokta yedi hareket etti. Dün daha fazla ton aldım, Bitcoin yüz yedi bin. Hadi teknik detaylara bakalım. Haftalık grafikte bir gün kaldı. Şu anki mum pek iyi görünmüyor. Bu bir doji mumu, tersine dönüş işareti. Yani şu an en iyi deseni oluşturmuyor. Bu mumda daha iyi bir desen görmemiz lazım. Bunlar kripto ustası kursunda öğrenilen Japon mumları. Şu anda bir doji oluşuyor. Bundan kurtulmak için bir günümüz daha var, yoksa Bitcoin'de zirve sinyali olacak. Dikkatli olun. Stokastik de aşırı alımda aşağı sarmallanıyor. Noktalı çizgilerin üstünde satış, altında alış zamanı Nisan'da yetmiş dört K'dan aldığımız gibi. Bunu aklınızda bulundurun. Kripto Guru botu Şubat iki bin yirmi üçte yirmi K'da ateşlediği gibi hala mavi alım sinyali veriyor. James Crypto Guru nokta com'dan edinebilirsiniz. Hala mavi alım sinyali veriyor. Bitcoin gösterge botu da beş altı hafta önce verdiği alım sinyalini sürdürüyor. Squeeze Mob hala yeşile dönüyor. Henüz tam yeşil olmadı. Yeşile dönmek üzere. Hacim hala güçlü. Yani bu henüz bitmedi. Günlük grafikte biraz tehlike işareti var. Küçük bir yükselen kama oluşuyor. Yükselen kamalar basınç oluşturur ve kırılır. Bu oynarsa yüz ikiye düşebiliriz. Squeeze Mob şimdi kırmızıya dönüyor. Ve stokastik düşüşe geçiyor. dört saatliğe bakalım. dört saatlikte evet, yükselen kama gibi. Yükselen kama. Basınç artar artar ve kamanın tabanını kırar. Bugün pazar günü düşüş olursa, ki olabilir, hedef bin dokuz yüz K olur.
Yani Bitcoin'de büyük düşüş olasılığı var. Hmm. K'da önemli bir destek var diyebilirim. Yüzde destek oluşuyor. Dünkü işlem yeni aktifleşti. Bitcoin düştü, yüz yedi bin dört yüz otuz bire dokundu. yüz dörde indik. Henüz aktifleşmedi. Çok yakındı. Ama bu yükselen kamaya göre burada aktifleşebilir. K burada olurdu. Henüz büyük destekte değilseniz Bitcoin'i buradan alırdım. yüz dört bin giriş, yüz üç bin stop, yüz kırk sekiz K hedef, ters omuz baş hedefim yüz on altı K ve yüz on bir K'de hedefler. Ama burada küçük bir yükselen kama oluşuyor gibi. Hmm. Hacim arttığı için işlemlerimi kapatmayacağım ama yükselen kama gibi duruyor ve yeni bir rekor kırıyoruz. Sanki yerel zirve yapıyoruz. Yeni zirveler görüyoruz. Ama dikkat etmemiz gereken bazı desenler var. Eğer bu yükselen kamanın seyri bize çok bilgi verecek. Yükselen kama kırılırsa o zaman Bitcoin kamanın ne kadar kırılacağı bize çok ipucu verecek. Biraz kırılıp toparlanır ve yükselirse Bitcoin güçlü demektir. Sert düşer ve pek toparlanmazsa Bitcoin zirve yapıyor demektir. Yani bu kama tutarsa Bitcoin'den çok bilgi alacağız önümüzdeki saatlerde. Şu an çizginin üzerinde olduğunu görebilirsiniz. Ethereum'a bakalım, daha fazla bilgi verecektir. Ethereum iki bin beş yüzde, o da direnç görüyor. Haftalık stokastikte direnç sürüyor. Squeeze mob yeşilleniyor, hacim güçlü. Yine de bir doji mumu oluşuyor. Geçen hafta Ethereum'da da doji vardı. Bu iyi değil. Doji mumları genelde zirve veya dönüşü işaret eder. Doji mumu. Peki doji mumu nedir? Şu deseni görüyor musunuz? Son iki mum, işte doji bu. Ne anlama geliyor? Fiyat yükselir, sonra düşer. Geri düşer, toparlanır, açılışta kalır. Ethereum'da son iki hafta böyleydi, bu haftada doji kapanacak gibi. Bunlar iki dönüş deseni, genellikle şunu gösterir, insanlar almaya çalışıyor ama boğalar tükendi. Yani artık ilerleyemiyorlar. Bir bakıma bunu gösteriyor. Ama Ethereum günlükte hala boğa bayrağı gibi. Hala boğa bayrağı gibi hacim var. Hala boğa bayrağı görünüyor. Direk ve bayrak. Henüz bitmediğini düşünüyorum. Bitcoin hala yeni zirveler yapıyor. Ethereum yükseldi ama geri çekildi. Yüzde çift zirveye direnç gördük. Günlük grafik aşırı satıma yakın. Haftalık grafikte aşırı alım var. dört saatlik grafikte aşırı satım var.
dört saatlikte hafif M deseni var gibi. Hmm. Büyük resimde boğa bayrağı iki bin üç yüze düşebilir. Bu işlemi tutardım. iki bin üç yüz elli sekiz giriş, iki bin iki yüz kırk zarar kes, üç bin üç yüz kırk altı kar al. on dört kez yetmiş bir dolardan bin dolar, on x kaldıraçla on bin dolar. Toplam piyasa değerine bakalım, bilgi verir mi? üç nokta üç trilyon, boğa bayrağı ve alçalan kama kırıldı. Alçalan kama vardı, hedefimi tam tutturdu. Alçalan kama kırıldı ve yükseldi. Stokastik aşırı alımda. Hacim güçlü. Son iki hafta tüm coinlerde güçlü hacim gördük. Kripto toplam piyasa değeri. Bitcoin'de de küçük bir yükselen takoz var. Yani toplam piyasa değerinde yükselen takoz. Bitcoin'de gördüğümüzle aynı. Yükseliş baskısı takozun tabanını kırıyor. Bunu ölçersek büyük bir düşüş olabilir. üç trilyona inerse yüzde onluk düşüş demek. İki yükselen takoz. Bitcoin ve toplam piyasa değerine bakalım. Pek iyi görünmüyor. Ethereum'da da gördüm bunu. İşlemleri kapatıp yüzde on düşüşten sonra açabilirim. Piyasalardan iki yüz milyar silinebilir. Hı. Zor bir durum. Pazar günü E T F'ler kapalı. Hızlı tasfiye olabilir ama emin değilim. Pek zayıflık görmüyorum. Bakalım var mı? Ah, World'e de bakalım. World iyi gidiyor. kırk dolar. Geçen ay elli sentten alıyorduk. Haftalık grafikte stokastik yükseliyor. Aşırı alım var ama hala yükseliyor. Hacim tüm neredeyse yeni hacim rekoru. Sıkışma yeşil, World iyi görünüyor. World'de ters omuz baş omuz oluşuyor. Omuz, baş, omuz, ters baş ve omuzlar. Bu gerçekleşirse hedef başın tabanı olacak. Buradan buraya ölçersek World için hedef iki dolar. Geçen ay dipten aldığımızdan beri yükseliyoruz. World'de şu anda yaklaşık World'ü aldığımızdan beri yüzde yüz seksen iki yükseldik. İnanılmaz. dört saatlik grafiğe bakalım. dört saatlikte küçük bir boğa bayrağı var. Herkes görüyor mu? Kim gördü? Yorumlarda belirtin. Direk ve bayrak, boğa bayrağı. Yani World hala yükselişte. Hmm, şu an işlemlerimi koruyacağım. Hala iyimserim. Henüz çok erken. Coşku yaşamadık. Çılgınca bir durum yok şey. Bitcoin fonlama ücreti hala neredeyse negatif. Süper pozitife dönüp coşku yaşanana dek iyimserim. Ethereum işlemi de, ikisi de kârda, harika. Telegram grubumuza katılın. Şu an çevrimiçi iki yüz otuz sekiz kişisiniz. İnsanlar tartışıyor.
İnsanlar bunu tartışıyor. Şey, James Nguyen, bu işte beni ürküten şey bu. Bitcoin tarihi boğa sinyali için altın kesişim gösterdi. Hmm, Chao'nun ne olduğunu söylüyor. Adam işlemlerini kapattı. Bu adamın bir nokta altı milyar dolarlık açık işlemi vardı. yüzde ellisini kapattı. Görebilirsin ki o dört milyon kar işlemin yüzde ellisini kapattı. Tasfiye fiyatı yüz beş seviyesinde bir milyon iki milyar dolarlık açık işlemi var. Ona orada katıl. Tartışın, iki yüz otuz sekiz kişi çevrim içi. Katılmak ücretsiz. Linkler aşağıda. Bybit'te altmış bin bonus alırsın. Ana borsam. Burada işlem yapıyorum. En iyi likidite, en düşük ücretler. Kaydolunca iki yüz dolar bonus alıyoruz. Kurslar ve Telegram için james crypto guru nokta com işlem öncesi kursları almayı unutma. Birinden yorumlar görebilirsin. Hey James, harika kazançlar. Kanalını bulup teknik analiz öğrendim. Paramı geri aldım fazlasıyla. Teşekkürler. Şimdi on bin civarı param var. Harika. Ve gördüğünüz gibi bu oturumdan otuz beş bin kazandım. Yatırımım yüz yirmi iki bin arttı. Benden kazanç sağlayan kişilerden gelen farklı yorumlar ve mesajlar görebilirsiniz. Bu harika. Telegram'da ona katılıp ticarete başlayabilirsiniz. Hadi yorumlarınızı okuyalım. Teşekkürler James. Rica ederim. Tapınak Şövalyesi dört Daluf. Harika X R P güncellemeleri. Daha fazla talep olursa yüz elli kişi gelir. Hadi gidelim. Telefonunuzu suya düşürmeyin. Bu videolarınız için. Gele, yakında düzeltme olacak. Henüz bitmedi. Neye dayanarak? Biraz ters baş ve omuz gibi ama hala oldukça yükselişte görünüyor. Sağ ol kardeşim, sen Summer All Year, The Actual Crypto Guru, her zaman ilk teşekkür ederim. Teşekkürler. En iyisisin dostum. Tanrım, abi. Allah ömür versin. Teşekkürler. Son günlerde bir sürü yorum var arkadaşlar. Mesajlarınız için hepinize teşekkürler. Videolarımda elimden geldiğince okumaya çalışacağım. Bir de X'te beni takip edin. yüz sekiz milyon altı yüz takipçim var. Dünkü videoyu görebilirsiniz. Geçen ay Bitcoin'i yetmiş dört binde alırken yedi bin izlenme vardı. Hmm, bir sürü şey var. Bitcoin'in yükselişini takip edebilirsiniz ama biraz geri çekildi. Dinim nezakettir. Sınırınız zihninizdir. Bitcoin hakimiyeti geri çekilmeden yüzde yetmişe çıkabilir. İşte piyasadaki güncellemelerim millet. Bakalım Bitcoin bugün nasıl, ne kadar güçlü? Pazar günleri genelde büyük düşüşler olur. Yükselen takoz ve sert kırılma olursa bu Bitcoin'de zayıflık gösterir. Şimdi kırılmazsak bu mega güç gösterir ki ben buna eğilimim. Abone olun, beğenin ve bildirimleri açın. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ee, eğer sadece olmasını istediğinizi düşünün. Her olumsuz konuşmaya başladığınızda bu olumsuzluğu dünyaya yaydığınızı ve daha fazlasının geri döneceğini fark edin.
Bunun yerine olumlu düşünün. Ne olmasını istediğinizi düşünün. İşte asıl zorluk bu. Bu, dünyadaki insanların yüzde doksan dokuzunun yaptığının tam tersi. Herkes faturalarını, alamadıklarını, kötü sağlığını ve sorunlarını düşünüyor. Herkese dertlerini anlatırlar. Herkese para ve ilişki sorunlarını anlatırlar. Herkes yapmanız gerekenin tam tersini yapar. Siz yeryüzünde konuşan tanrısınız. Dünyanın, evrenin veya tanrının bir parçasısınız. Yani tanrının sesisiniz. Konuşurken ve düşünürken dünyayı yaratıyor ve düşüncelerinizle yavaşça boyuyorsunuz. Olumlu düşünün, sadece olmasını istediğiniz şeyleri düşünün. Hepinizi seviyorum. Harika bir gün geçirin. Yarın görüşürüz.